Fox T V, Oktay Kaynarca'nk dizisinde yayını yayınladı ve dünyaya haydut bir dizi haydut olmayacak ve ben bu cihada yönlendirildim. Kaynarca konu hakkında konuşurken, "Ne kadar güzel, bizi izliyorlar" dedi. Eda Ece, Şevval Sam, Biran Damla Yılmaz ve Murat Aygen, Bandit'in Yasak Apple serisinde rol oynadığı Oktay Kaynarca'nk oynadığı dünyayı hükümdar etmeyecek ve ben bu dünyaya atıfta bulundum. Oktay Kaynarca'dan gündemdeki sosyal medyada sahnede gecikmedi. "Bir haydut olarak dünyaya geldim ama bu konağa uymuyorum" dizisinde, eski Wife Dogan'ın yıldızı, "Evelallah'a çıkmayı biliyoruz. Annemin dizisinden bu çizgileri izlerken öğreniyorum" diyor. Dogan, "Böyle bir dizi var mı?" Yıldız'dan, "Elbette var. Hayalital olmak için dünyaya geldim ama bu konağa uymuyorum, serinin adı." Cevaplar. Oktay Kaynarca, kendi aralarında eğlenmek için güldük Yasak Apple'a atıfta bulunduktan sonra gazeteci Birsen Altuntaş ile konuşan Oktay Kaynarca, dizinin yapımcısı da kendi aralarında eğlendi. Ayrıca kendi aralarında güldük. Bizi ne kadar güzel izliyorlar, dedi. Oda T V nokta com.